Emekli maaşı
En azından otuz milyar olmalı.
yirmi beş otuz bin arası olması lazım.
Ha, normalde şey etmek için.
Asgari ücret zammının belli olmasının ardından gözler emekli maaşlarına çevrildi. yüzde on altı on yedi oranında zam yapılacağı iddiaları emeklileri tedirgin ederken en az asgari ücret kadar maaş verilmesini talep ediyorlar.
Emekli maaşı yetmiyor yani, ortalık pahalılıktır.
Evet efendim.
Ha, en ufak bir şey alırsın altı yedi yüz kağıt. Ha,
Ne kadar alıyorsunuz şu an?
on bir bin üç yüz aldım.
Peki ne kadar olmalı maaş en az?
En aşağı yirmi beş olması lazım.
Bazı emekliler on sekiz bin lira olacağını iddia ederken bazıları ise en az yirmi iki bin lira olmasını istiyor. G R T T V olarak biz de sokağa çıktık ve emeklilere mikrofon uzattık. Maaşlarını ve ne kadar istediklerini sorduk.
Kardeşim, hayat şartlarına göre herkes bilmiyor mu ne olduğunu. altmış yetmiş kağıt domatesin kilo, seksen doksan kağıt biberin kilo. Ha söyle, altı yüz kağıt etin kilo. Hiç mi vatandaş bir, bir gıda almasın mı yani?
Şimdi bir insan düşünür bak, mantıkla düşünürsün. Bir normalde yani şöyle bir sen sana bir hesap yap. Gıda masrafın. Benim aldığım para gıda masrafıma gidiyor. Bırak ev kirasını. Ben aç gezdim yani ayıp olmasın. Açıma da aç dolanayım. Niye? Bir dürüm nereden baksın yetmiş seksen kedem çarım. Ben satan dürüm yesem yarısı benim beş altı milyar dürümme yeter yani. Anlatabildim mi? Mesela otobüse binin bunları hesapla. Yani bir mantıklı düşün. Bırak sen yani başka falan şeyi. Kendi kendine sen benim kendin yerine koy bir düşün bir taşın. Bana iş bul gideyim çalışayım ben. Bana iş bulun. Bak şimdi beni çekiniz. Bana iş bulun gideyim çalışayım.
Asgari ücret yirmi iki misalen. Tam bizimki de yirmi iki olmasın da yani on sekiz on dokuz bu aralarda oynasın. Asgari ücretten fazla alsın yani. Ama bu şekil olsun yani. Bir de herkesin gideri var yani.
Şimdi size göre şimdi ne olacak?
Kendi on beşten doyuysa biz de doyarız.
Tahmin ediyorum zannedersem on yediyi, on üçü, on iki buçuğu bunlar, bunların hepsini bir yapar.
on beşi bulur baba.
Em, e, asgari ücret ayrı tek başına yirmi iki olur. Bizimkiler de sıra verdi ya on yedi ya on sekiz olur.